Evet, Kurban Bayramı'na malum olduğu üzere sayılı günler kaldı. Tabii her sene olduğu gibi bu sene de kurban faaliyetlerine başladık. Ülkemizde maalesef eti kurbandan kurbana görebilen yığınla insan var. Biz en azından Kurban Bayramı'nda dahi olsa bir lokma et kursaklarından geçsin diye kurban toplama faaliyetlerine başladık. Tabii bizim faaliyetlerimiz sadece yurt içiyle sınırlı değil ama birinci önceliğimiz yurt içi. Yurt dışındaysa Afrika, Asya, Yemen, Filistin ve Afganistan olmak üzere 5 bölgede kurban faaliyetlerimiz. Kurban fiyatlarına gelince yurt içi 2250 liradan başlıyor. Asya 100 euro, Afganistan 100 euro, Afrika 75 euro, Yemen 150 euro ve Filistin 300 euro. Bu fiyatlardan kurban kesiyoruz. Tabi buradan ben hayırseverlere şu çağrıda bulunuyorum. Hani geçen sene 1500 aileye kurban eti dağıttık. Bize müracaat eden 4000 tane aile var. Hayırseverler bize ne kadar çok kurban bağışında bulunurlarsa biz de o kadar çok aileye ulaşırız. Kurbanın ikinci günü biz kurban kesiyoruz. Gelip bizim kurban kesim yerinde kurbanınızı keserseniz üçte birini sizden alırız. Geriye kalan üçte ikisini de size teslim ederiz. Bu şekilde de bir hizmetimiz var. Ne verirlerse o onlarla birlikte gidecek. Hani Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ayşe validemize buyuruyor. Kurban kesmiş diyor, ben mescide gidiyorum. Sen bunu dağıt. Mescide gidiyor, namazı kılıp geliyor. Ne yaptın ya Ayşe diyor. Diyor üçte biri bize kaldı. Bir but bize kaldı diyor. Geriye kalanı dağıttım. Hayır diyor. O dağıttığım bize kaldı. Bunu yiyeceğiz, bitecek. Dağıttıklarınız size kalacak. Yediğiniz sizin değildir. O dağıttığınız sizi öbür tarafta bekleyecek, ahirette bekleyecek. Onun için ne kadar çok gönderirsek kendi önümüzde o kadar karlı çıkacağız. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor, öbür tarafta hem günah işleyenler pişman olacak, hem sevap işleyenler pişman olacak. Ya Resulallah, sevap işleyenler niye pişman olacak? Niye daha çok sevap işlemedim diye pişman olacak buyuruyor. Ne kadar çok sevap işlersek o kadar kârda olacağız inşallah. Şimdiden de bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.